Şu yobaz doktorumsular hakkında konuşalım mı ya? Şu adamın özelinde konuşmuyorum aslında. Bu adamın sıfatı belli zaten. Yaralı İsrail askerinin tedavisini yapmış bu adam. Göz doktoru. Gözlerine mi baktın yaralı İsrail askerlerinin acaba? Yoksa idari görevde miydin o sırada? Bu adam özelinde söylemiyorum. Bir sürü yobaz doktorumsu var. Onlar kendilerini bilirler zaten tek tek. Tarikatçı doktorlar. Ve çok fazla değil sayıları. Toplumun içinde doktorlara oranı çok yüksek değil. Ama her geçen gün yükseliyor. Çünkü biliyorsunuz ki bu tarz şeyler artık prim yapıyor Türkiye'de. Prim yapan şeylerin de değeri yükselir. Daha kolay bulunur hale gelirler. Ve şöyle de yükseliyor bu sayı. İthal doktorlarımız var ya, ithal doktorlarımızın yüzde doksanı da yobazımsı kesimden geliyorlar maalesef. Bizim ihraç doktorlarımızın da yüzde doksanı seküler laik kesimden olanlar gidiyorlar genelde yurt dışına. Bize gelenlerin yüzde doksanı da dinci kökenli doktorlar, Arap ülkelerinden, gelişmemiş Arap ülkelerinden gelen doktorlar özellikle. Ve onların da çoğu biliyor musun aslında Türk vatandaşlığı alıp Türkiye ile hiçbir alakaları yok, hiçbir gönül bağları da yok. Türk vatandaşlığı alıp Türk vatandaşlığıyla Avrupa'nın daha iyi ülkelerine gitmek istiyorlar bunların çoğu. En acısı da bu, biliyor musun? Biz basamak gibiyiz. Bizi basamak olarak kullanıp daha iyi ülkelere gidiyorlar. Bizim kendi yerli ve milli ve tarikatçı ve dindar ve Müslüman ve yobaz doktorlarımız da Türkiye'de tabii ilerliyorlar böyle garip gündemlerle. Göz önünde oldukları zaman da daha iyi ilerliyorlar genelde. Bu adamın aslında ilk vukuatı bu olay değilmiş tabii. Bir genç kıza hakaret boyutunda kıyafetin senin şöyle böyle teşhircisin, sana bakmıyorum şeklinde davranışından daha öncesi de varmış. Tweetlerde görüyoruz daha öncesindeki olaylarını. Ne demiş bu adam biliyor musun? Şunu demiş: yıllarca kadınların başörtüsüne karıştınız, kendinizi tarif etmişsiniz. Kadınların fahişe gibi giyinmeleri toplum ruh sağlığı açısından ciddi sorun olduğu için fahişe gibi giyinenler kadınların giyinmesi ibaresiyle hafifletilemez. Kimse edepli, kişilikli giyinene bir şey demiyor. Aile ve zorlama yoksa kendi iradesiyle evlenmeyi istemişse on üç yaş konusunda kimsenin itiraz etmemesi gerekmez mi? Çünkü biliyoruz o yaşta maalesef kendi istekleriyle gayrimeşru cinsellik yaşayanlar artık var.
Bunları söylemiş bu adam. Ya bu adam aslında şey olsaymış, yani fetva falan verseymiş, Diyanette bulunsaymış, değil mi? Ya da kendi tarikatında çıksaymış, hocalığını ilan etseymiş. Zaten doktorlara hoca hoca diyoruz ya. Ne gerek var doktorluk yapmana? Bir de göz doktoru musun sen yani? Bak göz doktoruysan çok tezat bir yerdesin aslında. Bunu sonra konuşacağım tekrar ama göz doktoru. Adamın direkt gözünün içine bakacaksın. O zaman hiçbir kadını almaman lazım senin hasta olarak zaten. Gözünün içine bakman zaten günah değil mi? Ama gözünden önce bir de göbeğine bakmışsın. Orada şey olmuşsun herhalde. Hallenmişsin ki gözünün içine bakasın gelmemiş bir de üstüne. Evet, şimdi biliyorsun on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi beş, otuz tane suç kaydı olan insanlar dışarıda özgürce dolaşıyor. En sonunda cinayet işliyorlar. Doktor, devlet hastanesindeki uzman doktor, devlet hastanesindeki uzman göz doktoru. Zamanda başhekim miymiş, başhekim yardımcısı mıymış, neymiş? on üç yaşında tırnak içinde diyeyim çocuklar evlendirilebilir dediği için soruşturma geçirmiş, başhekim yardımcılığı görevinden alınmış. Fakat hala devlet hastanesinde de uzman doktor olarak görev yapmaya devam ediyor. Bunun şeyden ne farkı var? on dokuzuncu yirminci suç kaydında dışarı çıkıp cinayet işlemesinden bir suçlunun. Devlet hastanesinde görev yapıyorsan, devletin sana <laughs> verdiği maaşı alıyorsan, o devlete herkes vergi ödemiyor mu? Sen herkese bakmak zorundasın. Değilse, herkese bakmıyorsan şerefsizsin kardeşim. O zaman gideceksin. Devlet hastanesinde değil, kendi özel muayenehaneni açacaksın. İster tarikatın içinde aç, ister caminin içinde aç, İster dağın başında aç, istediğin adama bak, istediğin kadına bakma. Ama devletin parasıyla maaş alıyorsun sen. Gelen genç kıza hakaret ediyorsun. Var mı öyle bir şey ya? Sen yani yapılan davranış büyük şerefsizlik. Kişisel hakaret etmiyorum ama yapılan davranış büyük şerefsizlik yani. Soruşturmayı hak eder. Devlette kalmaması gerekir. Ama tabii sen soruşturma geçirse de bir, iki, üç, beş, on, yirmi, otuz bu adamın devlet hastanesinde çalışmasına göz yumarsan her seferinde bir önceki yaptığından daha fazla yüz bulur, daha fazla sıkıntılı işler yapar. Öyle değil mi? Her konuda konuşmuş adam. Ne demiş? Muhterem başkanım, adaşım, kardeşim, barınak, barınak nereye kadar? Evcil hayvanlarla ilişki işlevseldir. Vazifesi yoksa uyutulur. Ne gibi bir işlevsellikten bahsediyorsun mesela? Köyde eşek bulduk, hallendik. İşlevsellik bu mu? Bu adamın kafa yapısı bu diye düşünüyorum. İşlevsel değilse, vazifesi yoksa, hani yük taşımıyorsa, evi korumuyorsa, kedi köpek için söylüyorum. Kediler zaten, kedilerin ne vazifesi var ki bu adamın kafasında? Fare avlamıyorsa. Ama bu adam eşekleri itlaf etmez, ondan eminim. Vazifesi yoksa uyutulurmuş hayvanlar. Eski ifadeyle itlaf edilirmiş. Bir yoksulun bir aylık ekmeğini barınakta bir köpeğe harcayamayız. Açlıktan ölenlerin olduğu ülkeler varken reva değil. Yani oradan bir açlık, bir yoksulluk şeyi de yapmış. Bakalım Arabasına bakalım bu adamın. Hangi arabaya biniyor acaba? Togg mu aldı, Tesla mı aldı yoksa Audi mi kullanıyor acaba? Bakmak lazım bak, bilmiyorum. Sadece tahmin edeyim. Bence altındaki araba milyonluktur yani. Birkaç milyonluk da olabilir. Bir de göz doktoru ya. Ben biraz açım ya. Bana biraz para göndersene. Barınağa para göndereceğine, kendi arabana benzin alacağına falan. Konya. Konya da mimli şehrimiz ya. Konya'nın genel olarak yönetimi de kötü çünkü. Sağlıkta. Her türlü olay Konya'dan çıkıyor. Konya'da ne oldu? Bak ben devlette çalışırken devleti bırakma sebebim Konya'da bir ilçede artık nefret ettim çünkü yani doktorluktan, devlette doktorluk yapmaktan ve çok riskli gördüm devlette doktor olmayı. Tabii sizin gibiler için risk yok da siz istediğiniz hastayı seçiyorsunuz kıyafetine göre. Ama gerçekten doktorluk yapanlar için ciddi risk var. Bir ilçenin devlet hastanesinde çalışan güvenlikçi gitti merkezde kardiyoloğu silahla öldürdü. Bu da Konya'da oldu. Önlenebilir bir şeydi bence bu. Ama Konya'da oldu. Bunu önleyemeyen kişilere de hiçbir şey olmamış. Baksana adamlar hala şeyle devam ediyorlar. Kıyafet mevzusuyla. Ha bu adam bir de İ H H İnsani Yardım Vakfı Konya İl Başkanıymış. Numune Hastanesi Başhekim Yardımcısıymış. Zaten bak şeyde yorumlarda okuyunca göreceksiniz. İ H H'nın bağışını topluyor adam devlet hastanesinde. Bağış kutusu koymuş muayenehane masasına. Muayene masasına, muayenehane diyorum. Ne güzel değil mi? Devlete girmişsin. Bir taraftan istediğin hastayı seçiyorsun. Bir taraftan devletin verdiği maaşı alıyorsun. Bir taraftan da içeride bağış topluyorsun kafana göre. Karışan yok, görüşen yok. Başhekim yardımcısı bile olmuşsun. Güzel güzel. Türkiye fırsatlar ülkesi. Bir eşeğin eksik işte. İşlevsel bir hayvan bulalım sana da insanlara hallenme. Diploması da araştırılmalı da yani diplomayı bir şekilde almış artık, ne yapacaksın yani. Tarikatlar bu kadar eğitim sisteminin içine sızdıktan sonra diplomaların hepsi sorgulanmalı ama nasıl sorgulayacaksın artık yani? Önce bir ülke kurtulsun da ondan sonra diplomaları sorgularız. Bazı şeylerin değişmesi lazım tabii diplomaları sorgulamaya başlamadan önce. Aslında şey güzel ha, diplomaların sorgulanmasına gene ön ayak olan iktidarımız sağ olsun. Ekrem İmamoğlu'nun falan diplomasını sorguladılar ya. İnşallah bu bir şey olur, milat olur. Herkesin diploması sorgulanır. Ha, bu olayların tabii çıkış noktası şu. Zamanında başörtülüleri meclise almadılar. Hiçbir yere almadılar. Eğitim kurumlarına almadılar. Bu da hataydı. Çok büyük hataydı hem de. Bu da ayrımcılıktı. Çok büyük ayrımcılıktı hem de. Şu yoruma bakalım. Yıllar önce bana da bir göz doktoru başörtünü çıkar demişti. Evet, hem de göz doktoru. İkisinin arasında hiçbir fark yok bence. Bak çok doğru işte. İkisinin arasında hiçbir fark yok. İkisi de aynı derecede insanlıktan nasibini alamamış insanlar. Kendilerini bir bok zanneden, kendi koydukları kuralları da şey zanneden. Yani neyse, daha kötü bir şey söylemeyeyim, ağzımdan çıkmasın, böyle tipler. Yani başörtülü birini muayene etmemekle Göbeği açık birini muayene etmemek arasında hiçbir fark yok. İkisi de aynı derece yanlış, ikisine de aynı ceza verilmeli zaten. İkisi de devletten el çektirilmeli, devlette hasta hasta bakamamalı. İkisi de açsın yan yana muayenehanesini, birini açık olan insanlar tercih etsin, diğerini kapalı olanlar. Ama tabii bu adamlar devletten maaş almazlarsa aç kalırlar, aç. Hiçbir şey yapamazlar. Kimse gitmez çünkü bu adamlara. Devlet hastanesi olduğu için insanlar başka şansları olmadığı için gidiyorlar. Ve ikisi de gerçekten evet sözlü tacize girer. Yani ne demek başörtünü çıkart ya da ne demek göbeğini ört. Sana ne A M K? Annesi babası karışsın. on sekiz yaşından büyükse kimse karışamaz. Sarkaç gibi dolaşıyor işte. Sarkacın bir yanına geliyorsun, başörtülü isen hizmet alamıyorsun. Diğer tarafına geliyorsun, göbeğin açıksa hizmet alamıyorsun. Şimdi gelelim bomba bir yoruma. Bir tane araştırdığıma göre bu adam sanırım şeyde aile hekimi Erzurum'da. Erzurum'un bir ilçesinde sanırım. Bak şöyle bir analoji yapmış. Bir bayan doktora bir erkek külotla gelip muayene olmak istese bu bayan doktor bu erkeği muayene etmek zorunda mı? Bir erkek hasta külotla gelip muayene olmak istemesi hakkı mı? Bu külotla muayeneye gelen erkek hastanın giyim özgürlüğü mü? Çok açık bir bayan ya da erkek bir kaymakama bu şekilde gelip kabul edilebilir mi? Biz doktorların kaymakam kadar değerimiz ve saygı görmeye hakkımız yok mu? Oo, doktor haklarına girmiş bir de burada. Lan doktor haklarına şeyde laf ettin mi ya? Giderlerse gitsinler dendiği zaman laf ettin mi? Külotla muayeneye gidecekmişiz de bir erkek olarak bayan doktor ne yapacakmış? Oğlum külotla bir yere gidene zaten şizofreni derler. Gidemezsin <laughs> yani külotla. Şeyde durdururlar seni. Dolmuşa binemezsin mesela külotla hastaneye gidene kadar. Özel arabayla da gidemezsin külotla. Hastane kapısından zaten içeri almazlar kolay kolay gerçekten hasta değilsen. Acile belki girersin ama polikliniğe giremezsin yani o, o şekliyle. Acile girdiysen de acil bir durumun varsa ki psikiyatrik hastaysan bu bile acil bir durum olabilir. O zaman bakacak zaten doktor. Sike sike bakacak yani acile geldiyse. İsterse kilodu da olmasın gene bakacak. Sen Allah'tan ürolog falan olmamışsın. Göz doktorunda kalmışsın. Bunlar gibi sorulara da cevap vererek muayeneyi reddeden doktoru daha iyi anlarız diye düşünüyormuş. Muayene eden doktoru daha iyi anlamadık ama seni daha iyi anladık. Sen de aynı kategoride bir adammışsın. Yazık yani, nefes almanız israf. Diplomanız gerçek mi yalan mı belli değil. Düşünce yapınız bozuk. Zihniyetiniz sapık. Sapıksın kardeşim, evet sapıksın yani. Bunu düşünmen senin zaten sapık olduğunu ifade ediyor. Böyle bir senaryoyla gelmen neymiş? Erkek kadın doktora külotla gidecekmiş. Bunu, bunun hayalini kurduysan kusura bakma yani sapıklık yapıyorsun demektir. Bir de ayet paylaşmış. Ayette ne diyor? Bak iki tane ayet. Hakkında kesin bilgi sahibi olmadığın şeyin peşine düşme. Çünkü kulak, göz ve gönül bunların hepsi yaptıklarından sorumludur. Yani şey demeye getiriyorsun. Göz de yaptıklarından sorumludur. Dolayısıyla açık giyinen kişiyi ben muayeneye kabul edersem gözüm de bundan sorumludur. Cehenneme giderim.
Diyorsun da o zaman niye göz doktoru oldun kardeşim? Niye doktor oldun? Aile hekimi olan kişiye de sorayım. Niye doktor oldunuz o zaman insanları görmek istemiyorsanız? Gözünüz, kulağınız, yani steteskop dayayıp dinleyeceksin sen insanın kalbinden, değil mi? Ya da göz doktoru oldun, gözünün içine bakacaksın. Ya gözünün içine bakmak kadar zaten eğer şeysen, halleniyorsan <laughs> hallendirecek başka bir şey var mı ya? Doğrudan gözünün içine bakıyorsun karşı cinsin. Çok tehlikeli bir şey. Her seferinde günah yani. Günahsa günah, kendi içinizde tutarlı olun. Mümin erkeklere söyle, gözlerini harama bakmaktan sakınsınlar, iffet ve namuslarını korusunlar. Bu onlar için daha temiz ve daha nezih bir davranıştır. Şüphesiz Allah onların bütün yaptıklarını en iyi bilmektedir. Tabii ki Allah en iyi bilir yani. Sen bütün gelen bayan hastaların çarşaflı da olsa çarşafın içinde olmayan tek organına bakıyorsun. Öyle bir meslek te- tercih etmişsin. Gözünün içine bakıyorsun doğrudan. Bütün bayanların. Akabinde İsrail askerlerine de yardım etmişsin. E Allah senin ne yaptığını biliyordur herhalde. Burada bize şey yapma yani. Sen burada anca yani şu dünyada bir mevki makam elde edersin. Para kazanırsın. Ama öbür dünyada da işin yaş ya. Hem yanlış meslek tercih etmişsin, hem gitmişsin İsrail'e yardım etmişsin, hem de gelmişsin burada milletin kızını taciz ediyorsun. Teşhirci meşhirci diye hakaret ediyorsun.